Kutup ayıları, Arktik'in ikonik avcılarıdır. Dünyanın en zorlu ortamlarından birinde hayatta kalmak için mükemmel bir şekilde adapte olmuşlardır. Kutup ayıları dünyanın en büyük kara avcısıdır. Aynı zamanda en büyük ayı türüdür. Buz ve kar üzerinde avlanmak ve hayatta kalmak için mükemmel bir şekilde adapte olmuşlardır. Bu ayılar inanılmaz derecede güçlü yüzücülerdir. Perdeli pençeleri vardır. Kutup ayıları, buzlu evlerine mükemmel bir şekilde adapte olmuşlardır. Vücutları, aşırı soğukta hayatta kalmak ve avlanmak için tasarlanmıştır. Beyaz kürk mantosu, kar ve buza karşı mükemmel bir kamuflaj sağlar. Kürk aslında yarı saydamdır ve ısıyı hapseder. Kalın yağ tabakası onları soğuktan korur. Büyük pençeleri buz üzerinde mükemmel bir çekiş sağlar. Perdeli pençeleri suda ilerlemelerine yardımcı olur. Kutup ayıları, yılın büyük bir bölümünde yalnız yaşayan canlılardır. Yiyecek bulmak için Arktik buzunda geniş bölgelerde dolaşırlar. Yaşam döngüleri, deniz buzunun varlığına bağlıdır. Burası, fokları avlamak için birincil avlanma alanlarıdır. Dişiler genellikle kar yuvalarında 1 ila 3 yavru doğurur. Yavrular, anneleriyle yaklaşık 2 yıl geçirir. Bu süre zarfında anneler, yavrularına avlanma ve buzlu arazide gezinme gibi temel hayatta kalma becerilerini öğretir. Bir kutup ayısının beslenmesi esas olarak foklardan oluşur. Fokları, buzdaki solunum deliklerinin yakınında bekleyerek avlarlar. Keskin koku alma duyuları, fokları uzaktan tespit etmelerine yardımcı olur. Kutup ayılarının ayrıca leşlerle beslendiği de bilinmektedir. Mevcutsa mors, balina ve hatta ren geyiği yerler. 4. Bölüm: Isınan Bir Dünya. İklim değişikliği, kutup ayılarının hayatta kalması için önemli bir tehdit oluşturmaktadır. Arktik, dünyanın geri kalanının 2 katı hızla ısınıyor. Bu durum, kutup ayılarının hayatta kalması için çok önemli olan deniz buzunda hızlı bir düşüşe yol açmıştır. Deniz buzu eridikçe, kutup ayıları karada daha fazla zaman geçirmek zorunda kalıyor. Bu durum, birincil besin kaynaklarına erişimlerini sınırlandırmaktadır. Bu da, özellikle dişilerde ve yavrularda açlığa yol açabilir. Azalan buz örtüsü, kutup ayılarını daha uzun mesafeler kat etmeye zorluyor. Bu da insanlarla karşılaşma riskini artırmaktadır. Isınan iklim, av hayvanlarının bulunabilirliğini de etkilemektedir. Fok popülasyonları, buz koşullarındaki değişiklikler nedeniyle bazı bölgelerde azalmaktadır. Bu durum, kutup ayılarının karşı karşıya kaldığı zorlukları daha da artırmaktadır.
5. Bölüm: Kutup ayıları için bir gelecek var mı? Kutup ayılarının geleceği, iklim değişikliğini hafifletmek için yapacağımız eylemlere bağlıdır. Sera gazı emisyonlarını azaltmak, Arktik'in ısınma hızını yavaşlatmak için çok önemlidir. Hayati önem taşıyan kutup ayısı yaşam alanlarını korumak da olmazsa olmazdır. Bu küresel sorunu ele almak için uluslararası işbirliği gerekmektedir. Araştırma ve koruma çabalarını desteklemek, kutup ayılarının uzun vadeli hayatta kalması için hayati önem taşımaktadır. Kutup ayılarının içinde bulunduğu kötü durum hakkında farkındalık yaratmak çok önemlidir. İklim değişikliğinin etkileri hakkında başkalarını eğitmeliyiz. Kutup ayılarının karşı karşıya kaldığı zorlukları anlayarak, Arktik buzunda dolaşmaya devam edebilecekleri bir gelecek için çalışabiliriz.